Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine PUBG videosuyla karşınızdayım. Yine bugün PUBG'deyiz.
Abi biraz baksana.
Ama bir küçük bölüm oynayacağım arkadaşlar. Bunun nedeni arkadaşlar şu an sabah okuldan gelince size video sunacağım. Arkadaşlar zengin diye anlamayın. Sadece şunlarım var. Bir kask modeli. Bunlar. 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 Bir de bu geçici kullanıyorum. Şu üçü kalıcı. Şunların hepsi kalıcı. Bunların hepsi kalıcı. Bunlar arkadaşlar anlayabileceğiniz üzere. Başlıyoruz. Güzel. Evet arkadaşlar, size de tavsiyem bence PUBG öneririm. Şimdi arkadaşlar diyecektik değil mi? Evet arkadaşlar, biz de atlayalım hemen. Kesin buraya 100.000 adam inecek. Her iddiasını da koyarım.
Başka hiçbir yer yok ki.
Wow. Silah silah silah.
Silah lazım. Silah.
Oha lan, ne ara otomatik buldunuz? Abo. Olay.
Arkadaşlar ben abimden oynamıyorum.
Benim
Ben şu an gölge oynuyorum.
arkadaşlar şuradaki
Gölgeyi yüklemenizi de ben de tavsiye ederim.
oğlum burada adam var. Benim acil silaha ihtiyacım var. Silah lazım. Silah. Lan ne ara otomatikle buldunuz? Tüfek yani. Kaçın kaçın.
Sekmem biraz geçti.
Oğlum ya. Arkadaşlar bir bölüm daha oynayacağız gerçekten. Silahım yoktu. Bir bölüm daha oynayacağız. Yani arkadaşlar anlayabileceğiniz üzere bölüm daha oynayalım. Benim size tavsiyem arkadaşlar, PUBG yükleyin oynayın. Evet, eğer tabletiniz kaldırmıyorsa da yükleyin. Benim eski tabletim kaldırmıyordu ama oynuyordum arkadaşlar.
Arkadaşlar gölgeyi herhalde her tablet kaldırabilir. Benimki 32 GB'tı. 2.
Düştü.
Oha. Dayı. Samsung diğer.
Evet arkadaşlar, yani ben de sizi seviliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok seviliyorsunuz. Hani bundan sonra YouTube 15 dakikalık videoları yasaklamış. Ben de 15 dakika bölüm bölüm çekeceğim.
I need a weapon.
Çünkü modu şey oynuyoruz ya. Arkadaşlar benim size tavsiyem PUBG oynamanız. Zaten internetsiz olsa zaten kaç kişi kaç kişi yüklerdi.
Bir de az gigabyte olsa.
İyi hospital varmış lan. Oğlum bir skol olsaydı var ya 100.000 adam atlardı skola. Burada da ezbillah çekeceğiz. Hemen silah silah silah. Silah.
Burada tekme ödülünü al. Tam da burada. Nara tüfek bu.
Ben de bilmiyorum onu. Daha fazla şey bulmam lazım. Bir seri silahım var. Başka da bir bokum yok. Arkadaşlar yardım edin, hiçbir silah bulamadım. Ne oluyor otomatik silah? Oy lan ne ara DBS buldum. Ne var? Hiçbir şey yok. Ha, ayak sesi. Dikkat et. Oy adam lan. Allah adam. Adam geldi adam.
Thank you.
Yine can basalım.
Ben de.
Watch out.
Dur şu bölüme bir geç.
Anne tamam.
Anne gece fırçalayacağım.
Thank you.
Gece. Anne gece.
I need consumables. I need consumables. Thank you.
Ben çöpü bile aldım. Dışarı koyuyorum. 17.50 İbrahim Hakkı. 17 değil 7.
Tamam anne, fırçalıyorum.
Arkadaşlar bir bölüm daha, son bir bölüm daha. Son bir bölüm daha atacağız. Başka atmayacağım.
Beslenmene ne koyacağım, beni dinle.
Evet arkadaşlar son bir bölüm daha attık. Yani böyle küçük videolar çekmem eğlenin diye şeyleri büyük videolar da çekmem işte. YouTube arkadaşlar 5 dakikadan fazla video çekemez diyor. Ben de mecbur 15 dakika 15 dakika böleceğim. Yani niye bölüyorsunuz demeyin. Tamam arkadaşlar, yani sıkıntınız olmasın. Bir de bu videoyu izleyenler size de selam söylüyorum. Ben yeni başlamış bir PUBG oyun. Hayır, PUBG'ye yeni başlamadım. YouTube'a yeni başladım. PUBG'de 4 yıllık şeyim var. Oğlum niye bugün ama bayağı sisli ve bulutlu. Baksanıza PUBG'deki havaya. Oğlum hava kaykayı var lan. Şuraya müthiş bir iniş yapmayı düşünüyorum. Öyle bir paraşüt açmışım ki. Hayran kalmışlar. Acil acil acil. Pompalı. M16 güzel. DBS. Tabancayla da ölmeyin ya.
Zaten oyundaki en güzel loot şu an. Aha adam. Vallahi yemin ederim adam. Dürbün yok mu lan? Rush atacağım. Laskan var. Abo pusucu. Arkadaşlar son bir bölüm daha 5 dakikalık. Hadi hadi çok hızlı ol çünkü zamanımızdan tükeniyor arkadaşlar. Hadi gir hadi hadi ya, niye uğraşıyorsun? 32 saniye mi? Yuh. Başlayacaksan başla. Neyse arkadaşlar. Bir şey yapmayın. Canı sıkmayın. Şimdi birazdan yüklenir arkadaşlar.
Bir
Niye yüklenmiyor lan bu? Normalde yüklenmesi lazım her şey şu an, tamam. Ah.
Ama çok hızlı oynaman.
Evet hemen girdi arkadaşlar. Hemen dediğim 2-3 dakika yani. Sonra bir dakika desek daha doğru olur. Yani arkadaşlar sizden de bir beğeni bekleriz. Oha oğlum şunun kıyafetine bak.
Marked a location.
Kıyafet at lan. Atmadı gitti vallahi. Aha. Victor. Bizde Victor var oğlum. Victor, Victor.
Victor pusucu.
Yasyana Polyana. Uy, Yasyana Polyana açık bu sefer. Herkes şimdi buraya atlayacak arkadaşlar. Onun için çok dikkatli olmalıyız. Süper hızlı inmeliyiz. Süper hız. Süper hız.
8'e 5 var. Ben beslenmenizi koymayacağım. Gidin kendiniz koyun. Ben peşinizde dolanmıyorum.
Sen benimkini koydun.
Evet arkadaşlar.
Sen benimkini koy.
Annem sadece mandalin koydum. Sen acıkırsın.
Bana ne?
Daha hiçbir şey yok.
Sadece sana 2 tane mandalin koydum.
Aha. Tamam anne.
Ama başka bir şey daha koy, acıkırsın.
Tüfek. Gelin lan şimdi. Tüfeğim var.
İkinci tüfek.
Bir arkadaşım var ve başka biri daha. Yüzünüzü gösterin oğlum, ne uğraşıyorsunuz? Ama arkadaşlar bu silahla da savaşılmaz yani.
Benden başka kişiler de var bu evde. Bak. Tamam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hadi bay bay.